Aselina, hadi kızım birazcık parka gidelim gel. Hadi gel kızım.
Asel.
Aa, Aselina maskelerin ne işi var burada?
Asel.
Aselina, burayı maskeler basmış.
Asel.
Aselina, bu sefer de Huggy Wuggy geldi.
Ben geldim.
Aselina bu sefer de Huggy Wuggy geldi. Bir türlü parka gidemiyoruz.
Seni alıp götüreceğim.
Asel, hayır.
Gel.
Aselina Huggy Wuggy gelmiş.
Çok bağırıyorsun.
Bu maskeliler nereden geliyor ya? Aselina bu sefer de kavun adam gelmiş.
Asel beni ye.
Kavun adam.
Aselina bir yere gidemeyeceğiz bak.
Beni ye. Beni ye Asel.
Aa, Aselina neden böyle yapıyor bugün maskeliler bizim evi sardı ya?
Ye beni. Ye beni.
Aselina. Tamam bağırma korkma kızım, bir şey yapmayacak sana tamam.
Bırak.
Aa, Aselina yine geldi kırmızı adam. Aselina.
Ben geldim.
Gidemiyoruz hiçbir yere.
Gel.
Hayır.
Seni götüreceğim.
Aselina. Hayır bırak Asel'i.
Götüreceğim.
Hayır Asel'i bırak götürme.
Bırak.
Hayır.
Yok.
Aselina. Elano Aselina'yı alır mısın?